İyi akşamlar. Bugün 5 Eylül 2011 Pazartesi. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni'nin yeni sezonuna hepiniz hoş geldiniz. Göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir yazdan sonra yeni haberlerimizle yine karşınızdayız. Evet, tatil bitti ve hayat kaldığı yerden devam ediyor. Okullar açılıyor, meclis çalışmaya başlıyor, ligler start alıyor, yeni diziler ilk kez görücüye çıkıyor. Yani yoğun bir gündem yine bizleri bekliyor. Biz yine o yoğun gündemi sizler için en rafine hale getirip sunmaya çalışacağız. Hafta içi her gün ana haber bülteninden hemen önce 5 dakika boyunca sizleri biraz olsun gülümsetebilmek için uğraşacağız. Eğer bunu başarabilirsek ne mutlu bize. Ha, şunu da unutmadan söyleyelim. Biz yeni sezonda sizlere bol bol zam haberi vermek istiyoruz efendim. Evet, zam haberi ama yanlış anlamayın. Biz maaşınıza gelen zam haberlerinden vermek istiyoruz. Arzumuz, isteğimiz bu. Ama gelecek günler önümüze nasıl haberler getirecek bunu da hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Sevginin, kardeşliğin, hoşgörünün ve barışın hakim olduğu bir Türkiye'de el ele yaşamak ümidiyle yeni sezonumuz hepimize hayırlı uğurlu olsun efendim. Sayın seyirciler, altın fiyatı el yakmaya devam ediyor. Ülkemizde altın takı düğünlerin vazgeçilmez bir geleneği olduğu için düğünü olanlar bu işten memnun, yakın zamanda bir düğüne davetli olanlarsa bir hayli tedirgin efendim. Buyurun izleyelim. Lan oğlum bak in şu ağaçtan aşağı. Bak sünnetçi amca seni bekliyor.
Evet hadi annem, hiç acımayacak bak, söz.
Yok ya, acıyacak işte, biliyorum ben.
Lan oğlum benim kafamın tasını attırma. İn çabuk aşağı. Daha takı töreni olacak eşek herif. Millet seni bekliyor.
Evet yavrum, daha altın takacaklar bak hadi.
Ha, bana ne ya, bana ne? İnmeyeceğim işte, inmeyeceğim.
Ya sünnetçi bey bir de siz konuşsanız sizi dinler belki, beni dinlemiyor ya. Konuşayım tabii. Berkecan hadi çocuğum hadi in hadi aşağı. Bak şimdi sen sünnet olunca ne olacaksın biliyor musun? Erkek olacaksın erkek.
<laughs> Lan kaç defa daha alacağım, yeter be.
He? Ne demek kaç defa olacağım?
Bu benim 5. sünnetim sünnetçi amca. Bunlar her sene beni sünnet ettiriyor ya. Ucundan azıcık vere vere bana bir şey kalmadı lan, 5 kere oldum.
Her sene sünnet mi? 5 mi?
5 tabii ya.
Berkecan yeminle bu son bak. Valla altın tavan yaptı. Bir posta daha takı toplasak yırttık oğlum. Son hadi gel ucundan azıcık ya.
<laughs> Evet yavrum, hem bak bunlar en en uzak akrabalar. Başka çağıracak kimse kalmadı zaten. Vallahi bu son ya, yeminle.
Ya bana ne ya, bana ne? Ben istemiyorum sünnet.
İn lan aşağı.
Ay, uy.
<laughs> Buyurun sünnetçi bey. Çocuk şeye hazır. Kesebilirsiniz ucundan azıcık. Haydi bakalım.
Ay, uy, ay. Aa, <laughs> ay, altın sevdasına hayatımı kararttınız kız. <laughs>
Sayın seyirciler, gün geçmiyor ki yeni bir kadına şiddet haberi gazetelere, ekranlara yansımasın. Resmi veriler Türkiye'deki kadın cinayetlerinin son 7 yılda %1400 arttığını gösteriyor. Ve yine istatistiklere göre Türkiye'de her 10 kadından 4'ü ne utanç verici ki şiddet görmekte. İzliyoruz efendim. Hadi bakalım doktor, hayırlı bir haber ver bakayım bana. Bebek erkek değil mi ha? Erkek değil mi?
Vallahi bakıyorum ama yok beyefendi. Bebeğiniz kız. Hayırlı uğurlu olsun kız.
Ne? Kız mı? Allah! Tutmayın lan beni. Anamı kesen ben. Babamı kesen ben.
Ne oluyor ya?
Ay kaç doktor bey kaç, yine delilendi bizimki.
Ulan ben sana bu çocuk erkek olacak demedim mi kadın? Demedim mi ha? Niye sözümü dinlemiyorsun sen benim? Niye dediğimi yapmıyorsun? Niye lan? Niye ha? Niye?
Ay bey ben ne yapayım yani, benim elimde mi sanki?
Beyefendi sakin olun lütfen. Ayıp ama yani.
Karışma lan sen de. Dua et erkeğe elim kalkmaz benim. Yoksa gösterirdim sana gününü. Zaten bu var ya bu yemeği de hep tuzsuz yapar. Allah sana. Kapıyı da hep geç açar. Allah bir tane daha. Hatta perdeyi aralayıp dışarı bile bakar bu dışarı. Allah sana. Az bile yapıyorum ben buna. Az az.
Bir saniye, bir saniye. Aman Allah'ım, bu bir mucize. Bebeğinizin şeyi çıktı.
Ne oluyor lan? Dur. Ne çıktı? Ne çıktı?
Şeyi çıktı işte, şeyi. <laughs> 2 dakika önce yoktu, bir anda çıkıverdi. Erkek oldu yani bebeğiniz, erkek.
Allah! Aferin lan Hacer. Bak döve döve sonunda bu işi de becerdin ha. Aferin sana, aferin. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Ama bu iş nasıl oldu ben anlamadım vallahi.
Ayol doktor bey, bunda anlaşılmayacak bir şey yok ki. Benim yavrucak anasına bakıp anladı ki kadın olmak çok çileli. En iyisi yol yakınken ben döneyim bari dedi. İyi de etti. <laughs>
Adını da Mahmut koyacağım ki bana benzesin, bana.
Ha, adını öküz koy, öküz sana daha çok benzer belki.
<laughs> Öküz ha, öküz ha.
<laughs>
Allah sana. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona erdi. Uzun bir yaz arasından sonra şimdi sizlere merhaba diyecek olan doğru, tarafsız ve dinamik haber anlayışıyla yıllara damgasını vuran Mehmet Ali Birand'la baş başa bırakıyoruz efendim. İyi akşamlar.